Aşağıda.
Aa burada burada.
Al.
Devam var mı?
Arkada da var. Koşuyor.
Ya nasıl düşmüyor ya?
Oha! Umut şu ağaçta.
Marked a location.
Ben alayım bari ya.
Bak. Mami acı var.
Siktir lan. Gerçek mi o?
Kurtarmaz be abi.
Dur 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 dur. Aşağıda birisi var.
Olur. Geliyoruz. Hemen gelelim.
Paraşüt açmadı benim canım iyidir bu.
Abi. Helal abi.
Gerçek mi?
Gerçek tabi. Yürüyüşünden belli.
Tek mi peki?
Değil. Bence değil.
Geliyoruz.
Çektin mi?
Geliyorum yani.
Gel bakalım.
Marked a location.
Helal abi. Yani bilmiyorum vurabilir misin ama şurada.
Marked a location.
Bekle abi. Teleferikle tepesine ineceğim Umut.
İnene kadar ben ölebilirim.
Marked a location.
Adam burada. Yapma. Bak bitirelim bu işi, mermim yok. Helal. Helal sana oğlum. P doksanın mermisi bitti.
Dördü bırakıyorum ben.
Çakal sizi.
Nasıl mermisi bitti oğlum? iki yüz elli tane yok mu?
Hayır hayır. Bir şarjörün mermisi bitti. Reload yaparsam beni öldürür.
He.
Durdum, çektim kar doksan sekizi üç x'te bekledim. Lan ne eksi yardım biliyor musun? Şurada ason olmanın arifesinde.
Aracı gördünüz.
Adam var, adam adam.
Adam var, adam var. Adam var.
Var mı arkadaşı? Var. Çatı. Balkon var, balkon var. Bakla oradan. Bak bir de alayım beynini.
Hadi lan.
Hadi. Of.
Bakmasan da olur amına koyayım.
Oo, ah be. Yazık oldu.
Çok güzel abi.
Göstermiyorlar da ya.
Göstermiyor mu?
İndi aşağı. Ulan sen. Dediler, arkadan kaçacaklar.
Oynuyorum.
Aras abi kafayı çıkarıp duruyor. Geliyorum, arkandayım. Bunlar kaçacak oradan ya. Biri oyaladı.
Nereye kaçıyor be güzel kardeşim? Var mı öyle kaçma?
Var mı? Başka bomba.
Support al canım.
Yukarıdalar. Yeni yok. Çıkacak abi onlar. Arabaya bindi.
Their vehicle is smoking.
<laughs>
Victory belongs to us. Belongs to us.
Yat win. Günün en güzel maçı diyeyim o zaman. Ben ve ekibim adına.